Herkese selam arkadaşlar. Türk Milleti olarak nerede hata yaptık adlı ikinci videomdayım. Umarım ilk videoyu izlemişsindir. İzlemediysen de izlemeni öneririm. İlgili YouTube kanalımda bunu bulabilirsin. İkinci videoya da daha önce atmış olduğum bir tweetle başlamak istiyorum. Günümüz medeniyeti ile ilgili bir tweet ve bu medeniyetin ilkel medeniyetsizliğin süslenmiş hali olduğunu belirtmişim. Hangi millet olursa olsun bu süslü ilkel medeniyetsizliği kabul ederse yok olmaya mahkumdur diye belirtmişim. Çünkü başlı başına bir düzensizlik hakimdir. Ne kadar özgürlük ve refah artarsa o toplumda çürüme nihai sonuçtur. Tabii ki bu çok uzun konuşulması gereken sosyolojik, siyasi bir meseledir ama ilgili konuyu da anladığınızda aslında buradaki düzensizliğin neyden kaynaklandığını birazcık anlamış olacaksınızdır. Din medeniyettir. Medeniyet din kelimesinden türemiştir. Ve düzen de medeniyetin olduğu yerde olur. Ve orada güven vardır arkadaşlar. Günümüz toplumlarında bazı yozlaşmanın olmasının sebebi indirilen dinden uzaklaştırılmaktır. Bunu bir takım insanlar tarafından yahut ki dünya hayatında iradesi sonucu, hürriyet ve özgürlüğü sonucu belli inançları seçme algısı sebebiyle bu da Rabbimizin bir imtihan ve sınavıdır. O yüzden bunun karşılığında bir sahada yer alıyoruz. Bunun getirdiği sonuçlarında bir indirilen din dediğimiz olguya karşı başlatılan bir uydurulma diniyle insanların düzensizliğe doğru koptuğunu, daha çok dünyevileştiğini fark etmiş bulunuyoruz. Bunun daha çok farklı farklı sebepleri de olabilir. Psikolojik, sosyolojik, dediğim gibi bu konu çok detaylı. Sadece Türk milleti olarak nerede hata yaptığımızla ilgili değinmemiz gereken önemli bir hususu gerekçeleriyle açıkladım. Umarım sağlıklı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Çok uzatmadan konumuza girelim. Sizlere de daha fazla vaktinizi almak istemem. İyi dinlemeler ve anlamalar. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bir de tam yeri diye öz eleştiri yapmak istiyorum. Şöyle, bu platformlarda da çok var. Yani Türk'üm diyor fakat Türk dediği kişiyi tanımlayamıyor. Yeni bir Türklük tanımı yaratıyor kişi. Buna saygı duyuyorum da ya saygın cümleler kurduğu sürece. Söz konusu bir milletin geleceği olduğu için saygı duyulmayacak noktalar var. Fakat dediğim gibi saygı duyuyorum yine. Çünkü niyetinin temiz olduğunu düşünüyorum. Ona sunulanı eleştirdiği için o noktada olduğunu düşünüyorum. Peki nedir bu? Bugün işte bu platformlarda inancını, işte Gök Tengri inancı, efendime söyleyeyim şamanım diyor. Şey sanıyor, Metehan'ı inançsız falan sanıyor. Yahut ateizm diyor. Ya ben Türk'üm ve ateistim diyor falan. Hani sadece Türk'üm diyor böyle.
Bu maalesef ki kimliğe zarar veriyor. Neden? Diğer bizi eleştiren gruba ekmeğine yağ sürüyor. Diğer eleştiren grubun bizim ekmeğimizde zaten bir şekilde bir yağ sürme şeyi olacak da onda kaçamayız da. Yani göz göre göre çatalı ve kaşığı verip abi buyur bu da tereyağı dememek lazım. Şunu diyeceğim. Ya Türküz diyoruz. O zaman Türk demek ne demek? Bu tanımı yapalım. Türk tarih sahnesine tek bir yaratıcıya inanan, yapmış olduğu putlara tapmayan, putları daha çok sanat, kendi atalarının eskiden görsel dediğimiz fotoğraf makinesi yok. Adam atası ölüyor ve sanatçıdan ikram ediyor. Yani tapınmayan, daha çok o kendi atası, ona saygı duyuyor. Yani sen bugün babanın fotoğrafı yahut dedenin fotoğrafını nasıl ki duvara asıyorsun, bugün duvar. Ama eskiden böyle bir teknoloji olmadığı için insanlar ellerindeki imkanlarla bunları yapmış, taşlara ve benzerilere. Onlardan sonra gelen nesiller bunun anlamını farklı yormuşlar mıdır? Her kavimde olduğu gibi kesinlikle olmuştur. Fakat niyet önemli. Türk tarih sahnesinde tek tanrıya inanan ve yeryüzündeki adaleti sağlamayı kendinde hak gören, kendinin Tanrı tarafından kutsandığını, Tanrı tarafından seçilmiş olan bir kavim olduğunu ve Tanrı'nın kendisini bunun için yeryüzünde görevlendirdiğine inanmış ve onun uğrunda zulüme altında olan herkesi koruyup zalime baş kaldırmış bir kimseden söz ediyoruz. Türk budur. Türk tarih sahnesine Tanrı'nın yeryüzündeki ordusu olarak çıkmıştır. Tek bir Tanrı'nın. Tabiatı açıklamak için belli kavramları kullanmıştır. Günümüzde biz bunlara çok tanrılı inanç diyebiliriz. Fakat Türk'ün inandığı bir gerçek yaratıcı, yaradan dediğimiz yar atan, ışık atan, yaratıcı dediğimiz, Tengri dediğimiz olgu var. Fakat günümüzdeki gök tengri inancına inanmaya çalışan sırf Araplara olan ön yargısı yahut din adı altında bugün ülkemizde yaşanan Arap geleneğinin bir savaş mücadelesi görerek, ki bu mücadelenin ne demek olduğunu biliyorum, haklılar. Fakat haklıyken haksız duruma düşmemelerini yarın öbür gün Mete'nin huzurunda, ataların huzurunda çıktıklarında alınlarının dik olması gerektiğini ben söylemek isterim. Çünkü senin inancın şimdi kendi yorumladığın bir yanlış var diye doğruyu yanlış olarak kabul etmeni istemem. Çünkü senle biz aynı inancı paylaşıyoruz. Aynı kavramın altında, aynı bayrak, aynı millet bilincinin altında birlikte olduğumuzu söylüyoruz. Türk olduğunu söylüyorsun. Kendini Türk hissettiğin için. Genetikten söz etmiyoruz. Edemeyiz çünkü kaçımız bugün bu imkansız. Herkes kültürel alışverişin etkisiyle, doğru mu? Bu vardır. Bazıları korumuştur. Ne mana? Güzel. Ama onlara diyeceğim şey şu. Kardeşim, Arap geleneğini din olarak Karşı çıkmanı anlıyorum. Çünkü eminim kültürünü korumak istiyorsun ama bunu yaparken geçmiş kültürünü göz ardı etme. Neden? Çünkü dediğim gibi Mete tarih sahnesine yahut Türk dediğimiz ilk insan, Türk dediğimiz kişi Nuh'un oğullarından, Yafes'in oğullarından Türk dediğimiz o şahıs kişi tarih sahnesine tek tanrıya inanan bir kimse olarak çıktığını biz kabul ederiz. Ve buna göre anıtlarımızda kıyametin koptuğu anı bile anlattığında gök ve yer ortadan kalktığında der. Göklere tapmıyor, yere tapmıyor. Tamam. Bir kere kendi kitabelerimizde bile 7. yüzyılda yazılmış Göktürk kitabelerinden bile bunu çıkartıyorsun. Yani sen putperest değilsin. Senin ataların putperest değildi. Korkma. Savun. Senin ataların senin iddia ettiğin gibi bir yaratıcıya inanmıyordu. O evreni, kainatı kendi algılayabildiği açısından yaratan bir güce inanıyordu ve onun uğrunda yeryüzünde mücadele ediyordu. Ona teslim olmuştu. Zaten İslam inancına göre Tanrı dediğimiz olgu diyor ki ben her kavimle iletişime geçtim. Her kavimden krallar seçtim. Her kavime mesajımı açık anlayabilmesi için elçiler gönderdim ve bunu yaparken kendi dilleriyle gönderdim ve göndermeye de devam ediyorum. Yani Türk şey zannediyor, Türk diyen kişi, bizim atalarımızın hiç peygamber dediğimiz, yani nebi dediğimiz kişi gelmemiştir. Şu gelmiştir güzel kardeşim. Şu an elinde yazılı kaynak olmadığı için, çünkü göçebe bir toplumuz. Sanat ve benzeri faktörleri geliştiremeyecek bir coğrafyada yaşıyoruz. Bizler de Yunanistan adasında yaşasaydık, bizler de coğrafyanın elverişli, denizciliğe açık, kültürel alışverişin ve ilimin bilimin doğduğu noktalarda olsaydık, bugün Yunan yerine Türk'ü konuşacaktık. Doğru. Ama tarih bizi savaşçı olarak, yani Rabbimiz bizi yeryüzüne kendisinin ordusu olarak bizi yetiştirmiş, bize silah yapmamız için madenini vermiş, demiri vermiş, demiri eritmeyi öğretmiş, bunu yapmış ve yeryüzüne seni adaletini sağlamak için, ki bütün atalarımız bir yeri kontrol altına alırken bunu söylemiştir. Atilla batıya girdiğinde batı şunu diyor: hepimiz oturalım, Tanrı'ya tövbe edelim. Çünkü Türkler Tanrı tarafından bize gönderilmiş Tanrı'nın kırbacıdır diye kendilerine öz eleştirini yapabiliyor. Bak, elin Avrupa'sı bunu yapıyor. Bizimkiler yok diyor. Ya Atilla Avrupa'ya girdiğinde, Avrupa'daki zulmü gördüğünde, adaleti tesis etmek için varlık gösterdiğinde hangi inanca sahipti? Sorarım sana. Ortada Muhammed yok. Korkma, İslam dini Muhammed'le gelmedi. Atilla da Müslümandı. Tanrı'ya inanıyordu. Müslüman dediğin kişi Tanrı'ya teslim olandır. Tamam? Korkma yani.
Zamanla bir takım insanların gelenekleri ve görenekleri din diye sana dayatması, ki bugün sen de onu yapıyorsun. Şamanizm şu bu, her toplumda böyle varlıkta ön plana çıkan bazı mezhepsel oluşumlar var. Sen bunu din diye yaşamak istiyorsan yaşa. Fakat Türklük dediğimizde bizim anladığımız tarih sahnesine ne zaman çıktık? Milattan önce 7000. Fark etmez. Milattan önce 50.000. Biz Avrupa'yı mağarasından çıkaran, Avrupalı insanı öküze sürmeyi öğreten bir topluluğuz. Adamlara tarımı öğreten biziz. Adamlara at kullanmayı, ata bindirmeyi öğreten biziz. Adamlara silah, medeniyeti getiren, dönemin en iyi teknolojisinin sahibi Türklerdir. Avrupa taşla, çanakla, çömlekle, madenle, eldeki imkanlarıyla bir takım teknolojik araçları geliştirebildiği gibi Türklerin avantajı ellerinde bulunan madenin değerini anlayarak onu savaşçı özelliklerinde kullanıp at dediğimiz dönemin tankları ya, dönemin bugün hangi teknolojik aracı varsa o dönemin en iyi noktasında kendisinde vuku bulmuş bir topluluğundan söz ediyoruz. Ve ilgili kavimlerde böyle bir olgu yok, şartlar yok. Fakat Türkler ilgili bölgelerde medeniyeti kurmuş, kurduğu medeniyeti de koruyabilecek bir silah yapımına, güç yapımına sahip bir milleti. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat tarih tezini oluştururken ki temelidir. Bugün Roma'yı Türklerin kurduğunu söyler. Roma'yı Romalılardan önce Türkler kurduğunu söylüyor. Bu tarih sistemi açısından mükemmel bir dokunuştur. Çünkü niye? Tarihe göre kimin elinde önemli bir maden varsa ve onu silah olarak diğerinin üzerinde hakim kılıyorsa çağın lideri odur. Türkler demiri işlerken, en güçlü madeni işlerken Avrupa yontma taş devrindeydi. Sebep? Çünkü maden yoktu orada. Olsa bile işleyecek bir yapı, refah düzeyinin getirdiği bir olgu yok. Türklerin tabiatın sadece madenlerini kullanmaktan bir tarafa açlık ve kıtlık ve hastalık gibi faktörlerle medeniyetlere yön verdiğini, fakat ilgili tarihçileri de okuduğunda Türklerin barbar olduğunu, çünkü sonradan geldiğini iddia ederler. Her kavim kendi tarihini kendi yazar, karşısında bir duruş sergileyerek Atatürk, sizin bugün barbar dediğiniz kimseler size medeniyeti getirdi diyerek milli bilinci, Türklüğü, ecdadımızın varlığını tek tanrı inancı üzerinde temelli atarak varlık göstermiş bir adamdır. Bugün Gök Tengri inancına inanan kişilerden istediğimiz şu. Tek bir tanrıya inandığını varsayıyorum ve buna Türk diyorsun. Güzel. Ama onun dışında kendine bir takım anlamlar yükleyerek bir takım insanların seni alaşağı etmesine izin verme. Çünkü göksel bağlantını koparırsan ilahi sisteme göre ister Türk ister Yunan ol. Beni ilgilendirmez diyor. Kim diyor benimle diyor bağlantısını kurarsa ben o kavmi seçerim diyor Rabbimiz.
Tamam, istersen dünyanın en güçlü devleti ol, en kötüsünü çıkartırım. Onlara gökten bir maden indiririm. O madenle onların teknolojik, ekonomi, her şeyini kalkındırırım. Ondan bir ordu yaratırım diyor. Bu Rabbimize göre çok kolaydır. O yüzden göksel bağlantımızı kopartmamamız lazım. Buradaki temel düşmanlarımızın bizlere yapmak istediği en temel nokta inancımızı sadece Türklükte bırakıp Tanrı'yla bağlantısını kesip dünyevileşmemizi sağlamalarıdır. Bugün düşmanları sana bunu yapıyor. Uyan Türk. Uyan ya, uyan. Göksel bağlantısını koparan bir kavmin yeryüzünde varlık göstermesi çok düşük ihtimaldir. Hele Anadolu gibi bir yerde yaşıyorsan. Anadolu gibi bir yer dünyanın merkezi kalbidir. Sen İsveç gibi bir ülke olsaydın ister inançsız ol, ister şuna tap buna tap. Kimse seninle ilgilenmezdi. Çünkü göç üzerinde değilsin. Önemli bir madenin, şuyun buyun yok. Ama bugün gelecek teknolojiye yön verecek toryum, lityum ve benzeri madenler, bor, Türkiye coğrafyasında yatıyor. Düşmanın nelere odaklandığının farkında mısın? Düşmanın uzay araçlarını yapması için senin toryumuna ihtiyacı var. Sen bugün bunu fark edebilecek bir noktada mısın? Ama eğer ki iktidarından tut halkına kadar eğer yozlaştıysak ve gerçekten ilahi sistemle bağlantımız birileri aracılığıyla isteyerek veyahut istemeyerek bir takım milli şuuru uyandırayım derken yıkmak üzerine cereyan ederse o fırtınanın altında halk kalır. Bu halk bunu hak etmeyecek bir geçmişe sahiptir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor Ayşe abla. Bu konuda diyeceklerim şimdilik bu kadar.
Videomu yine başka bir zaman diliminde atmış olduğum tweetle sonlandırmak isterim. Burada karanlığı seçen kişinin veya toplumun fark etmez ışıktan mahrum kaldığını belirtmek isterim. Burada aslında özgür iradeye de bir vurgu var. Seçimleri insanlar kendisi yapar. Fakat bazı seçimler var ki insan kendi seçiyormuş gibi zanneder. Bu da bir gerçektir. Herkese esenlik diliyorum arkadaşlar.